İşimizi çok kolaylaştırıyor ama yine de formülle başlayacağız. Formülümüz neydi geri parkta? Park edeceğin yer, yerle arabanı ortala. Diğer ipuçlarımız neydi? Aynanı park edeceğin yerin dışına çıkart. Daha sonra ne yaptı? Tam tersine kırarak arkanı dön. Nereye kadar gideceğiz? Biz buna küs diyoruz. Değil mi? Aynanın içinden park edeceğimiz yeri görene kadar. Engelliyor muyum seni? Tamam. Aşağı yukarı olmuştur herhalde. Fazla bile olmuş ama biz artık bundan çekinmiyoruz. Neden? Çünkü bizi havadan gösteren bir kameramız var. Bundan sonra işimiz çok kolay. Bakın tekerlekleri ne tarafa kırdığımızı gösterdi. Burası da şu çizgide gireceğimiz yer. Şu da yanına gireceğimiz araç. Bizi yukarıdan gösteriyor. Burnumuzun sütuna değmediğini buradan görüyoruz. İçeriden değiyor gibi görünüyor. O yüzden tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tekerlerini bakın sola aldı arkadaşımız. Neden? Çünkü bu arabaya yakın gelmek istemiyor. Evet. Amacı şu arka tekerini şu çizginin içine almak. Aldık mı? Bir duralım. Evet, şimdi girebilir miyiz? Şurada da sütun var. Sütunla arabanın arasına gireceğiz. Bakalım biraz fazla demek ki kaçmışız arabadan korkup. Bu sefer ne yapacak? Sütuna gelecek aracımız. Değil mi? Bu sefer kırdığımız taraftaki nesneye yakın gelirsek terse kırardık. Ama öbür tarafa, e, yani sütun tarafına yakın geldiğimiz zaman sola kırıp bu sefer ileri alıyoruz ki evet, ileride birazcık arkamız açılsın. Şimdi tekrar geriye alalım bakalım nasıl olmuş. Evet, şimdi tam girecek şekilde oldu. Bir iki hatalı giriş de yapalım bunun gibi. Evet, düz olalım, duralım. Tekerlerimiz bakın sağda şu anda. Bir kere açtı. Bir kez daha açınca tekerler düz görünecek. Ve içeri giriş. Yukarıdan bakışla böyle. Sağımızdaki araba, solumuzdaki kal şey, e, sütun ve biz içeri girdik. Tebrikler. Bu sütuna yakın geldiğimizde, yani sağa girişte sola yakın gelirsek ileri geri hamleyi gösterdi bize. Şimdi bir tane daha yapalım. Şu boşluğa. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz? Yaklaşıyoruz önce. Gireceğimiz yere iyice yaklaştık. Yakın oluyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? Gireceğimiz yeri ortalıyoruz. Bakın şurası gireceğimiz yer. Artık bu noktaya gireceğiz. Aynamızın geçmesi, bu gireceğimiz yeri aynamızın geçmesi gerekiyor. Buna ortalama diyoruz. Şu çıtanın, çıtanın ortalaması, omzunuzun ortalaması. Bunların hepsi aslında burayı ortalamanız anlamına geliyor. Ortaladıktan sonra ne yapıyoruz? Küs dediğimiz arkanı dön. Yani tam tersine kırıp bir bekleyelim istersen çıksın diğer araç.
Evet, yani şu anda gireceğimiz yöne, yöne arkamızı dönüyoruz. Bu ne demek? Bizim sağ arka köşemiz bu yanına gireceğimiz arabayın, arabanın yanına gelecek demek. Bakalım gelmiş mi? Gelmiş değil mi? Aynadan yeterli. Aynadan gördük. Gireceğimiz yer neresi? Şurası. Evet, şimdi burada bir beklemeni istiyorum. Evet, şurası gireceğimiz çizgi. <clears throat> Pardon. Burası araba. Bu da bizim arabamız. Yani gireceğimiz yere arkamızı dönmüşüz. Ve tekerleklerimiz bakın nerede? Sağda. Çünkü sağa gireceğiz. Şimdi gelmeye başlayalım. Eğer yakın gelirsek, buradaki çizginin içine giremeyecek olursak eğer ne yapacağız? Önce bir gelelim, görelim. Bu direkt oturacak gibi görünüyor. Şurada da sütunu gördük. Yan solumuzdaki sütun, sağımızdaki araba. Yani eğer sağdaki arabaya çok yakın olmak istemiyorsak tekerlere dikkat edin. Sola kırıp çok az bir şekilde arabanın arkasını sütuna doğru getiriyoruz. Tamam, yeterli. Sonra tekrar sağa kırıp <clears throat> bir kontrol edeceğiz. Bakalım hoşumuza giderse böyle gireceğiz. Gitmezse bir daha öbür tarafa. Çünkü arabanın arkasını o tarafa kaçırdığımız için şu an buraya güzel giriş yapacağız. Çok güzel bir park asistan kamerası bu, yukarıdan gösteriyor. Duralım. Arabamız şu anda düz çizgili, tekerler sağda, onu düzeltelim. Birinci T, ikinci T. Şimdi dümdüz içeriye giriş yapacağız. Yani sağdaki bir yere girerken sağdaki araca veya sütuna yakınsak sola kırıp geri gelmeyi, yani hatalı bir parkı veya hatalı demeyelim de düzeltmeli bir parkı anlatmış bulunduk. Hadi bakalım, bir de şöyle sütuna yakın gelip onu düzeltmeyi yapalım, tamam mı? Bakalım, yine geri park yapacağız. Yaklaş ortala küs tekniğini uygulayacağız ama bilerek hatalı geleceğiz. Ee, bunu neden yapıyoruz? Çünkü senin üstteki gösteren kamera hatalı parkı daha net anlamamızı gösteriyor. Evet, yaklaştık. Şurası gireceğimiz yer. Evet. Aynamızı çıkarttık gireceğimiz yerden. Tamam. Çıktıktan sonra fazla çıkabilir. Yani içeride kalmasın aynanız yeter. Bu ortala dediğim şeydir. Çıta ortalamak, omuz ortalamak hepsi aynı şey. Daha sonra tam sola kırıp küs dediğimiz arabanın arkasını bu gireceğimiz yöne, yöne yaklaştırıyoruz ve buradan da bakıyoruz. O arabayı gördüğümüzde duracağız. Evet, şimdi gördük değil mi? Duralım. Bak biraz geride gördük özellikle. Fazla git e, şey yapmadık, küsmedik. Neden? Çünkü biz buraya hatalı girmek istiyoruz. Sağımızda araba var, solumuzda sütun var. Sütuna yakın gelip onu nasıl düzelteceğimizi göstereceğiz. Şimdi ekranımıza hemen görüntümüzü alalım. Görüntümüz bu. Arabamız burada. Gireceğimiz alanın sarı çizgisi burada. Gireceğimiz alan sağda bir tane araba var. Ve buraya hatalı gelmek için ben biraz sana müdahale edeceğim. Böyle gelmeye başla. Özellikle sütuna yakın geliyoruz. Tam sağa kırdırmadım ki hatalı gelsin diye. Evet, duralım, duralım. Şimdi böyle devam ettiğim müddetçe sağa kırıp tam sağa kıralım.
Evet. Evet. Bakın sütuna yaklaştık. Bu sütuna da yakın gelmek istemiyoruz. Bir aynadan bir bak görüntüye. Birazcık daha gel. Oraya doğru yaklaştığımız görülsün. Biraz daha. Evet, sütuna bu kadar yaklaşmak istemiyoruz. Şimdi biz eğer direksiyonumuzu sağda ya, sağa kırık ya, sola kırarsak arabanın arkası nereye gidecek? Tekrar sütuna gidecek. Vites gerideyken. Ama biz ne yapacağız? Direksiyonu sola kırıp, sola kırıp geri gelemeyeceğimiz için vitesi ileriye aldık ve ileri gideceğiz. Biraz ileri gidip durduğumuzda tekrar geriye alalım. Arabamızın arkasını göreceksiniz. Şu anda sütundan kurtarmış olacak. Tekrar tekerlerimiz burada sağa kırıldı. Evet ve içeriye güzel bir giriş yapacağız. Az evvel sağdaki arabayı kurtarmak için manevra yapmıştık. Şimdi soldaki sütunu. Düz durunca tekerlere dikkat edin. Birinci açışta böyle oldu. Tam düzelmedi. İkinci açışımızda tekerimiz düzelecek. Evet, biraz bozduk. <laughs> İkinci açışı yapamadık. Tamam, bunu da düzeltelim, görelim. Drive'ı aldık. Biraz ileriye alalım. Arabamızı düzeltelim karşıya doğru. Tam o arabayla burun buruna olalım. Evet, duralım. Şimdi tekrar vitesimizi geriye alalım. Tekerimiz düz mü? Bir saniye bir bakalım. Evet, şimdi düz değil mi? Bir çıkıntı görünmüyor ve dümdüz girersek parkımız bitecek. Yani içeri girerken de e, yamulabiliriz. Sıkıntı değil. Biraz dışarı çıkar düzeltebiliriz. Gayet güzel oldu. Park asistanlı araba tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Yaklaştık. Aynamızı park edeceğimiz yerden dışarıya çıkartıyoruz.
Çıkardık.
Çıkarttık. Sonra arkamızı dönüp küseceğiz. Aynanın yanındaki sütunu aynada görünceye kadar gidiyoruz. Evet, şuradan da çekeyim.
Gördüm.
Gördüysen.
Bunu gördüm artık.
Tamam. Sonra vitesimizi geriye alıyoruz. Artık gerisini asistana bırakıyoruz. Gireceğimiz yöne direksiyonumuzu kırıyoruz. Ve yavaş yavaş solumuzdaki sütunu zaten buradan da görüyoruz. Aynadan da görüyoruz.
Hı hı.
Uzak bile gelmişiz. Şimdi burada önemli olan ne? Sağ, sağımızdaki o çizgi gördün mü? Biraz daha gel, net görünsün orası. Yani olmayacağı anlaşılsın. Sola kırarak geldiğimizde duralım. Solumuzdaki nesneye değil de sağımızdaki nesneye yakınsak, yani şu an şuradaki çizgiye. O zaman bunu kurtarmanın tek yolu var. Sağa kırıp ileri almak. Evet. Sağa kırdık, ileri aldık. Arabamızı biraz düzeltiyoruz. Tamam. Sonra tekrar vitesimizi geriye alıp Evet, çizginin içine yerleşiyoruz. Biraz yavaş gel. Çünkü tam düz olduğumuz an durup teker düzeltmemiz gerekecek. Solda kırık ya şu anda. Gel şimdi. Düz olduğunu hissettin mi?
Evet.
Tamam. Düz olduğunu hissedince durup bir, ikinci T'yi açtığımızda tekerimiz düzeliyor. Ve içeriye girişimizi yavaş gelelim. Biraz daha. Evet. Bitirelim. Gayet güzel. Şimdi sola kırıp geldin ya. Değil mi?
Evet.
Acele etme. Sola kırıp geldiğinde, bunu ezberleyebilirsin. Sola kırıp geldiğinde sol tarafındaki bir nesneden çekiniyorsan tam tersine kırıp kaçacaktın. Ama sola kırıp geldiğinde sağ tarafındaki bir nesneden çekiniyorsan, ki şu an öyle. Bravo. İleri alıp gitme. Tam sağ yapacaksın.
Önce sağ yapacağım.
İleri aldığında biraz, şimdi bir duralım bak ne olacak. Evet, şu anda gireceğimiz yere bakın. Şuraya girecek. İleri aldığımız için düzeldi araba. Şu anda istediğimiz yere geliyor. Duralım bir.
Evet, yaklaşıyorum.
Şimdi bak, sağ tarafındaki boşluğa bak, sol tarafındaki. Hangisi daha fazla?
Sağ tarafındaki daha fazla.
O zaman tekrar tam sağa kırıyorsun. Tam sağa. Kaldırıma yanaşırken yaptığımız gibi. Arabanın arkasını sağa yaklaştıracağız. Araba yamulacak. Yukarıdan görmemiz güzel oluyor. Gel bakalım. Devam, devam, devam. Biraz daha gel. Biraz daha. Tamam. Şimdi tam sola kırdığımızda, tekerleklerimiz sola gittiğinde araba dümdüz hale gelecek ve düzeldiğinde duralım. Düz hale geldik mi? Biraz geç geldik değil mi?
Hmm.
Tam durduğumuzda aslında bir dur. Bunu da düzeltmeye gösterelim. Ha, o daha da yamultacak bizi. Sağ yapman lazım ki.
Sağ, çünkü sağ yaklaşacağım.
Evet, çünkü sağa çok az gel. Araba düz olunca dur. Biraz daha. Tamam, düz müyüz? Tamam, şimdi tekerini düzelt. Evet, şimdi içeriye giriş yaptık. Yani nereye yanaşmak istiyorsak oraya kırıyoruz. O şekilde düzeltme yapıyoruz.
Şimdi daha iyi şey.
Hadi bakalım. O zaman sola girişini göster. Aynadan da kontrol edebilirsin. Sola gireceğimiz için sola kırdık direksiyonumuzu. Evet, sarı çizginin üstüne geldin. Çok güzel. Sağa kırdı. Geri gelirsen sarı çizginin üstüne devam edeceksin. Ama ileri gidersen, evet, ne yapacak araba? Düzelecek biraz. Şimdi geri aldığında vitesini Göreceksin ki biz aslında oraya daha güzel geleceğiz. Demek ki kırdığın tarafa yaklaşırsan terse kırıp kaçacaksın. Kırdığın tarafa değil de öbür tarafa yaklaşırsan ileri gidip geleceksin. Düz olunca dur. Düz olunca durmadık, farkında mısın bak bir. Araba yamuk. Bekle. Öyle gelirsen araba daha da yamulacak. Tam tersine kırarsan araba tam aa, kırmadık. Ben tekerlerini buradan görüyorum. Tam tersine kırarsan araba düzelecek. Araba düzeldikten sonra gel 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 gel. Evet, şimdi durup durup tekerini düzelt. Bak gördün mü, teker düzeldi, içeri giriyoruz. Yeterli. Çok güzel. Bir dur. Bir bak buradan.
Hı.
Kurtarıyor mu? Biraz gel bakayım.
Biraz daha gidebilirim.
Evet, o zaman sıkıntı yokmuş. Buradan yakın görünüyor. Oradan da yakın görünüyor ama sonuçta değmiyor.
Ama daha yer var orada.
Evet. Sadece seni uyardı, hızlı gelme. Dikkatli ol dedi.
Bir de sol tarafım boş.
Bakar mısın şu an yaptığımız tam... Yok yok, toplama toplama. Park et buraya gel. Aslında biz geri dönüş manevrası yaparken ne yaptık bak.
Arkada yaptık.
Dur. İki kez düzelt. Ve gir içeri. Gördün mü? Aslında parkla geri manevranın arasında hiçbir fark da yokmuş. Yani sana ben formüller veriyorum. Yaklaş, ortalık üstü yapmasam bile bir şekilde buraya arkanı döndüğünde girebiliyormuşsun. O yüzden formüllere odaklanma o kadar. Başla bakalım. Aynadan da çekelim. Evet, çok güzel olacak değil mi? Bir dur. Tekerlerine iyi bak. Tam düzelmiş mi? Tamam, o zaman gir. Daha yavaş, daha yavaş. Tamam, yeterli.